Çaykur Yeşilçay. Şimdi naneli, limonlu, elmalı, melisalı.
Airfel'den onuncu yılında hediye yağmuru. beş Honda Civic, beş Piaggio. on T L peşinatla siz de kombinizi alın, çekilişe katılın. Airfel, ileri iklim teknolojileri.
Necmi Bey, Bir sinema filmi boyunca kaç araba çalabilirsiniz?
Buyur abi. İki saat film. İki saat film abi. Ne film abi? Abicim ben iki saatte sana yirmi beş tane araba götürüyorum. Nasıl götürüyorum?
Türkiye'de iki saat içinde tam on beş otomobil hırsızlığı yaşanıyor. Siz en iyisi Anadolu Sigorta'ya gelin, aracınızı her türlü riske karşı sigortalayın. Anadolu Sigortalı olanlara iyi seyirler, olmayanlara...
Hadi iyi seyirler abi.
doksan gündür Electro World'den çıkmayan adamın gerçek hikayesi.
Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok, anlatıyorum. Ben hayatım boyunca kimsenin kuklası olmadım.
Çupra çiftlik ne yapacaksın? Yürü ticari bekleme
Utanmadım, gücenmedim. Ne iş olsa yap.
Perizdeyim toprağım, eyvallah. Pahalı olur mu kajı bu? Çorum leblebisi
Hiç durmadan çalıştım, ekmeğimi taştan çıkardım.
Arkadaşım zorluk çıkarma. Abi buz badem vereyim mi?
Ama sonunda yoruldum. Pilim bitti. Pil almak için Electro World'e geldim. Hop geliş o geliş. Burada her şeyi unutup gülmeye başladım. Güler yüzlü insanlara, bol çeşide, sürprizlere ama en çok fiyatlara güldüm. İşte bu yüzden çıkmıyorum. <laughs> Çıkmam, çıkmıyorum, çıkmam, çıkmıyorum. Başka yorum yok.
Yüzünüz de gülsün, cebiniz de.
İşte ticaretin tarihini değiştirecek yeni Ford Transit Connect. Ticaretin zorlu yolları böyle konfor görmedi.
Herkes buraya gelirken farklı farklı davranır. Kimi hemencecik çıkar, kimi biraz uzun kalır. Kimi vazgeçemez güncel haberlerden, kimi uzak kalamaz kağıt kaleminden. Kimi için evvela doksan dakika bitecek, kimisi zor yetişir bir an gecikse felaket.
Kim olursak olalım aynı yere geliriz. Elimizi uzatınca hep Solo'yu buluruz. Türkiye'nin en çok bilinen tuvalet kağıdı Solo şimdi suya dayanıklı. Üstelik hem yumuşak hem hesaplı.
Of, çok güzel oldu ha.
Ya, Elleme, bozacaksın.
Çocuklar, geç oldu, hadi yatağa.
Nasıl kutlayacağız şimdi?
Hiçbir fikrim yok. Ama belki onun vardır.
Vay.
Hey!
Merhaba.
Otursana. Ee, senin bir fikrin mi var?
Evet ya.
Doğum günün kutlu olsun babacığım. İyi ki doğdun.
İç aydınlatmasıyla göz alan, mesaj kaydeden, M P üç çalan tek buzdolabı Vestel Maestro. Vestel.
Sağlıklı lezzetli Çaykur Yeşilçay. Şimdi naneli, limonlu, elmalı, melisalı.